Arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Evet, bir dakika. Evet. Ee, bugün Brawl Stars'tayız. E, Kenji'yi açacağız ve maxlayacağız. Elmas vermeyeceğim.
Only my heart is stronger than my blade.
Ya da elmas vermem. Zaten yüz elli üç elmasım var. Bu arada size şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi kahraman Bibi kostümünü sevenler için bir, bir şey söyleyeceğim. yüz kırk dokuzdan fazla elmasınız varsa şu anlık biriktirin. Yani şu anda çok özel kostümler oyuna geliyor. Mesela bak, efsanevi kostüm doksan dokuza düştü. Yeni ay yılı kostümleri iki tane indirimle geldi. Ve bunlar son kez gelmiş. Mesela bak, bu kostüm, bu so-, kostüm son teklifti. Eskiden gelmişti iki bin yirmi ikide falan. Sonra kaldırdılar bunu oyundan bayağı bir. Öz-, son teklifti yani. Şimdi geri getirdiler. Hani kahraman bebeğinin gelme imkanı da var. Bu yüzden ee, bence bir kahraman bebeği için şey yapın. Şimdi ben, e, hani bu kostüm için biriktiriyorum. Nerede o? Bunun için biriktiriyorum.
Chew on this!
yüz elli üç elmasım var. Ama kahraman Bibi gelirse kesinlikle onu alırım. Bak, benim kahraman Bibi ile ayrı bir şeyim var. Yani birisi destansı, birisi gizemli, fark etmez. Benim için farklı. O yüzden, e, bir de şey, dur bir dakika, görev var. Ee, üç savaşı Nita ile kazansak tek hesaplaşmada yüz bin hasar ver. Tek hesaplaşmada yüz bin hasar. Zor ya. yüz bin hasar. Özellikle hasar verebileceğim bir karakter lazım. Hmm.
Buy a thousand, get one free.
Byron değil. Yani özellikle hasar vermeye odak bir karakter lazım. O da Clancy ama bir seviye.
I am the Red Warrior!
Bağırma lan. Şimdi hasar vermeye yönelik bir karakter arayacağız. Pearl.
Bakery. Misfortune cookies.
On iki kere arda arda konuşuyor. Psikopat mısın nesin ya? Bu arada bu aralar video atmama rağmen abone düşüyor. Neden olduğunu anlamadım. Video atıyorum ama abone düşüyor. Hani bunu da anlamaya çalışıyorum açıkçası.
Let's turn up the heat and serve some justice.
Öl. Öl. Grom git. Bugün internetimde bir sıkıntı var. Çok pis donuyor. Yaklaşma lan. Bak bu da geliyor.
Filled with pain.
Psikopat mısınız oğlum siz? Bir gidin ya. Aa.
Total mummination.
Değmedi ya. Aksesuarlarım bitti. Öl.
Have a cookie!
Ölsene. Ya bu beni böyle yer.
Bruise, raise, tasty.
Niye diss atıyorsun şimdi? E sen de öldün. Hadi sen daha diss at lan. on dört bin hasar ya.
Let's turn up the heat and serve some justice.
He, başka bir karakter lazım. Bir maç girdim. Birinci oldum bu arada. on dokuz bin hasar verdim ve otuz altı bin beş yüz oldum. Aslında iki yüz kupa yok lan. Bir görev tamamlamak daha iyi. Pardon, iki görev falan tamamlamak daha iyi oğlum. Gidip iki yüz kupa kasmak daha zor yani. Hani Lily ile bu arada birazcık kolay oluyor. Daha iyi yani. O yüzden mesela taramara indirdim rahatça. Çok güzel oldu. Geçtik.
Feline salvo.
Son maçtayız. Çok zorlu dakikalar geçiriyorum. Bir seviye Clancy ile kutu kıramıyorum. Yani. Ve maçı bitirdiler zaten. O yüzden sorun yok. Yani şey Kenji'yi açtık sonunda. Baksana, bak bak bak. Bak.
Combat crayfish!
Git bir ya. Abi. O, o sendi. O sendi sendi ya. Oyunun seslere bak. Bir seviye Clancy ile etrafta dolaşıyorum. En azından ikinci oldum.
Combat crayfish!
Tamam. Ultisini zaten bir şeyi dört bin dört yüz vuruyormuş. En azından yüz kupa yaptık bunda.
I'll claw my way to victory one pinch at a time.
Az önce Buzz'la falan oynuyordum abi. Öyle bir kupa düştüm ki kafayı yedim. Geri kastım en azından. Ve mouse'u bulamıyorum. Mouse nerede şu an? Ne oluyor? Abi ananı artık sen beş saat uğraştıktan sonra düzeltebildim. Hayırlı olsun Kenji. Gel.
Only my heart is stronger than my brain.
Oh, last time I fired my gun, I was at the academy.
Üf, başlayacağım sesine. Dur. Nerede? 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 Hemen hemen maxla, hemen maxla. Önce dokuz seviye.
Only my heart is stronger than my brain. Loyalty and duty. One blade, many products. Time to chop and drop.
Önce hemen bir dokuz seviye yapalım. Oha, hiçbir şeyim gitmedi. Bu karakteri nerflemeden kasacağım ya. Nerflenmeden.
Ha tamam dur.
Wasabi!
Maxladım. Evet güzel. Bunu niga niga niga. Şimdi çok merak ettim. Yeah. Bu arada şu an kaç altınım var? on bin altınım var. Surge'un kostümünü Brawl Pass'ten aldığımda bu arada hiper şarj alacağım.
Upgrading!
Ve bunu yüksek kasacağım. Şimdi bir maç deneyelim abi. Kenji ile bir maç deneyelim. Çok merak ettim. Keşke bir seviyede deneseydik önce. Ee, rakipler zaten bot. Onun için sorunumuz yok. Hani çok merak ediyorum şu an.
Loyalty and duty.
Direkt Penny ile başlayalım mesela. Karakterin işleyişi nasıl? Bir iki bin vuruyor, bir bin beş yüz. Bunun ultisini Nuls'ta denedim ben ya. Çok zor bu. Değilmiş lan. Dur.
I'm on a sushi roll!
Adama yetişmek için. O ne lan? Tövbe estağfurullah. Sesi değişti adamın. Dur. Güzel karakter. Bekle. Alışması biraz zor yani. Çok refleksif.
Breathe fury!
Oğlum bir git lan. Bakayım. Oy.
The weak are meat, the strong eat.
Bunun ultisiyle falan gol atıyorlar. Çok iyi ya. Orta. Aha.
I am not worthy.
Çok güzel karakter lan. Bak bak kesiyor böyle. on iki kupa olduk. Bir maç daha atalım.
Wasabi!
Bunu yirmi beş ranka kasmamı istiyorsanız e, Kenji kastım bir video. Hani baya <clears throat> yükseklere falan. E, bu videoya da güzel bir destek verebilirsiniz ve e, ben de Kenji'yi yirmi beş ranka videoda kasarım.
Only my heart is stronger than my brain.
Discord yasaklandı bu arada, biliyor musunuz bilmiyorum ama çok saçma sapan bir şekilde yasaklandı. Yani panelciler sayesinde yasaklandı ama bu hiçbir şey engellemeyecek tabii ki de. Hani yani e, V P N kullanıyorlar adamlar. Zaten bunun önlemini alıyorlar illa ki. Çat çat abi çok iyi karakter. Dur çok sevdim. Nerede? Nerede? Bir damage versin ya adam. Dur çok merak ettim bunun aksesuarını. Vur bir tane. Baba damage yemiyorum. Vur bir tane daha vur. Abo! Sıfır damage almış gibi yapıyor. Oha! Ben bunu ben bunu çok sevdim lan.
Loyalty and duty.
Ee, arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Sağa sola çıkan videoları izleyebilirsiniz ve Kenji custom video istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.